Bilin bakalım ben neredeyim bugün? Hep beraber göreceğiz. Haydi.
Nerede ne
Bugünü kendime ayırdım. Wow, dev ayna. Bu neymiş? Yavaş. Herkes maskesi. Çoğu yani. Ay ağaçların güzelliğine bakın. Tarihi yerleri çok seviyorum. Ağaçlı yerleri, doğa yerleri çok seviyorum. Şuradan bir balon mu alsak acaba? Oo, benim saç gibi saçta et yapmışlar vallahi yiyorlar. Karnım da acıktı hani yani. Bakalım belki birisi acır da bana çıkmazlar. Şöyle istesem mi acaba? <laughs> Sen git. Arkadaşlar burası İstanbul Fatih Kadınlar Pazarıymış. Kadınlar Pazarı derken yani şey öyle bildiğiniz pazar değil yani. Sebze, mebze, her çeşit, her yöreden şeyler var. Aa şu kurulara baksaydık aslında değil mi? Gel hadi bakalım. Bugün kendime ayırdım. Gezeyim dedim. Hep Beykoz, hep Beykoz.
Oğlum bak ben işaretten anlamıyorum. Bana söyle. <laughs>
Yavaş yavaş git, gezelim aşağı doğru.
Ha, geziyoruz ya. <laughs> Arabayla mı gidiyorum? Ha bu bana gelmedi. Bu beni beklemiyor.
Ha bu bizim değil değil mi?
Yok yok.
Ha, tamam.
Tanımıyorum. Nerede?
Bir baloncudan ümitliydik, o da yok piyasada.
Baloncu dünyadan vazgeçmiş. <laughs> Bakın bu Diyarbakır çekirdeğiymiş. Şey karpuz.
Selamünaleyküm.
Bizim karpuzların çekirdeği küçük oluyor.
Şöyle söyleyeyim, siz kavrulduktan sonra soğuk suda haşlandıktan sonra irileşiyor.
Ha şişiyor. Ha, güzelmiş. Tadı nasıl acaba?
Şöyle bakar mısınız?
Biraz tadayım bakayım. Az az. Çok az, çok az. Tamam. Kameramanıma da vereyim. Al. Bir yerin şişmesin. Güzel.
Siz böyle sessiz konuştuğunuz zaman sesiniz oraya gidiyor mu?
Gider. Sesim geliyor mu kameramanım?
Geliyor geliyor.
Evet tamam. Hayırlı günler, teşekkürler. Bunlar da sabun.
Menüyü gösterin.
Bu sandalyeleri niye bağlamışlar lan? Kaçıyor mu, ne yapıyor?
İnsanlar kaçırıyor da abla.
Aa, çalıyorlar mı?
Ondan dolayı. Biz onları...
Çalıyorlar mı?
Abi beni çekmesen sevinirim.
Tamam.
Koyuyoruz oraya, bir bakıyoruz 5 dakika sonra birileri alıyor. Biz insanlar için koyuyoruz.
Aa.
Yorulanlar oturuyor, yaşlılar falan.
Ha, anladım.
Mantık o.
Nasıl?
Şey ya, normal aile sayfası. Şey değil yani, porno falan değil yani.
Yok, onun için değil.
Hani çekme dedin ya yani.
Yok.
Hem kız bulursun işte, ne güzel. Herkes izleyecek.
Bulmama gerek yok ki benim. Her zaman var.
Vay.
Saygılar. Çay ısmarlayayım.
Saygı. Teşekkür ederiz. Dönüşte inşallah.
Teşekkürler.
Boş bırak buralar.
Yavşak hem konuşuyor hem çekme diyorlar. Evet, burada da aynı çekirdekler var. Bu neymiş? Dakota. Dakota.
Bir dakika de.
Bak çek çek bunları, çok güzel. Her şey çok güzel ama para yok işte. Biz de bakıyoruz geçiyoruz. Haydi. <laughs> Seni kaybettim zannettim biraz.
Sen bana bakma, ben farklı açılar yapıyorum.
Bak. İncir. Aynı anan gibi olmuşlar. <laughs>
Aa, anneciğim. <laughs>
Köy inciri.
Bak şurada oturan da
Bunlar ne bu?
sabun.
Ekmek gibi onlar.
Sabun.
Ha.
Bitlis yöresine ait sabunlarımız bunlar. Hı hı.
Öyle mi? Ha, çok güzel. Bitlis'e de selam olsun o zaman.
Arap sabunu gibi kokar aynı.
Çok güzel. Gel gel peynirlere bak.
Bunlar herhalde otlu peynir Kars yöresine değil mi?
Otlu peynir. Bunlar da Batman yöresine ait. Siirt, Batman.
Nerede?
Hı hı.
Gerçekten mi? Sallıyor mu?
Siirt.
Vallahi. Çok güzel.
İçeri bakın buyurun, ne lazım? Güzel benim içeride var.
Teşekkürler. Peynirler güzelmiş. O yuvarlaklar nasıl tadı?
Çok güzel gelin. Git tadına bak.
Siirt değil mi bunlar?
Abi. Siirt, Van, Diyarbakır.
Şöyle bak.
Tadabilir miyim?
Bak bak, bıçak senin yanında. Bıçak yok mu senin yanında? Al, al buradan. Onun tadına bakabilir miyim? Avcı avcı psi tarafı biz pence çekin.
Ha, yok, benim istediğim değil o.
Bak avcı baş lira, avcı 5 lira biz pence çekin.
Çok tuzlu. Gel. Çok tuzlu ya.
Çok tuzlu.
Suya da koyunca eriyor onlar.
Evet evet, kaynar suda erir.
Neyse, dürüst olmak lazım yani.
Tuzlu.
Helal et kardeş.
Doğu'nun damak tadı biraz daha serttir.
Aynen. Şimdi şöyle dönelim.
En sondan zaten bitiyor orada pazar.
Ha, öyle mi?
Hı. Şu taraftan doğru çekelim.
Aa, ekmeklere bak, gel gel. Oraya gidelim.
Oradan doğru döneceğiz ya zaten.
Tamam.
Ayakkabı hocasına takıl biraz.
Ayakkabım siyah olsaydı olurdu. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Bak bak güzelliğe bak, gel gel. Bak. Patlıcan kuzuları, biber kuzuları. Dolmasını çok severim, bayılırım var ya, Allah etli etli böyle. Salçalı. Ben galiba acıkıyorum, haydi. Sakatatçıya gidelim haydi. Fatih çok güzel. Sizin Fatih değil, burası Fatih.
Aa, ekmekler.
Evet. Çok güzel. Bunun halka halka olmasının bir anlamı vardır galiba. Değil mi? Hani kimse de yok ki. Sorsak niye bu ekmekler böyle yuvarlak ve delik? Değil mi?
Soralım.
Soralım. Ama kimse yok.
Kolay gelsin.
Yok, o müşteri manyak.
İşte ha. <laughs>
<laughs> Haydi haydi boş ver. Haydi. Dönüşte sorarız haydi.
Tamam.
Allah işkembeler. Çok güzel ya. Her şey var vallahi, paradan haberim.
Yeter ki para olsun.
Var ya, böyle yerleri çok seviyorum. Hiç tanıdık olmuyor var ya.
<laughs> Aynen öyle.
Değil mi? Ha, böyle özgür özgür bak boş.
Hopla. Ana ayranlı.
Evet.
Ne kadar?
Bende 6 lira, piyasa 8'e satıyor.
Sen 5 lira diyorsun.
Yok 6 lira. 1 lira para koydu 8'e satıyorlar ya.
Ama bunlar makineye atılmıyor ya.
Makine atmayacaksın, elden yıkacaksın.
Elde yıkamaya zaman mı var?
Ya ne var ki benim hanım daha alan elde yıkıyor o da.
Makine almadın mı hanıma?
Yok almamış ya.
Niye?
Boş ver.
Aa, boş ver olur mu ya? Hanımı memnun edeceksin hanımı.
Ya şimdi her şey kolay. Bak 7 tane çocuk vardı. Hepsi elle bez yıkıyordu.
Ha.
Şimdi hazır bez ama atıyorlar, atıyorlar.
Ha. Yine de memnun değiller.
Çamaşır makinesi yoktu. Hepsi elde yıkıyorlardı. Vallahi banyoya giriyorlardı, akşama kadar çıkmıyorlar.
Ha, yine de memnun değiller değil mi?
Evet.
Bir nankörüz yani. Aynı mı bunların boyu?
Aynen öyle. Bizler insan.
Ha, tamam ne kadar?
İşte atan takım yapar.
Ha.
6 lirada kaç para ki? 36 mı tutuyor? Evet.
Ben bilmem, benim matematik sıfır.
Bir şey de hediye verseydin ya ablama.
Sen mi vereceksin parasını?
Vereyim abla istiyorsun.
<laughs> Ver.
Al paranı.
Abi o verecekmiş parasını.
Al al. Ver parasını. Kaç para tutuyor?
36.
Tamam.
Yok yok tamam al al. Ha.
Ufak para var mı?
Kaç para lazım?
Var.
6 lira ufak var mı?
Kaç lira?
6.
5 lira ver. Bir şey olmaz. Altı olması şart değil.
Yok ben bana 36 bin lira kestirmiyorum. Bende var.
Al.
Kaç lira?
6'dan fazladır al.
Ha. 36. Şimdi 36.
Bunda çorba da içili mi?
Ne çorbası? <laughs>
Ne bileyim çorba işte. Pancar çorbası. Tamam.
Dur dur vereyim. 70 tamam.
Tamam haydi.
Haydi gidelim.
Bulaşık makine, tamam.
Haydi kolay gelsin. Ha. Hanıma sen al bir bulaşık makinesi ama ya.
Ben söyledim dün bulaşık makine koyma.
Tamam koymam.
Tamam.
Ama sen hanıma al bir bulaşık makinesi. Bak 7 tane çocuk büyütmüş sana.
Yer yok. Ya istemiyor, istemiyor.
Kadını hiç boş bırakmamışsın maşallah.
He, istemiyor ya.
İstemiyor.
He.
Ha, tamam hadi kolay gelsin.
Zaten sakat sonra yürüyor.
Tamam. Ay. Hala maalesef var bulaşık makinesi olmayanlar. Benim bir usta var, hatta onun evinde de yokmuş. Bu neymiş lan?
Kelek.
Bu ne? Şu.
Bu kelek değil ya.
Bu ne bu? Sana kelek atayım mı? Ha, kelek atayım şunlara.
Ah, <laughs> kelek attı bana.
Ben ne malım görüyorsun değil mi? Adam 50 verdi alıp gidecektim. Ben matematik sıfırla. Vallahi.
Vallahi kalbin temiz abla.
Ay teşekkür ederim.
Ben olsam çoktan yollamıştım seni 50 kağıtla.
Ha, aynen.
<laughs>
<laughs> Zaten seninle alışveriş yapmıyorum ben biliyorsun bu yüzden.
Ah. Evet.
Ben eve gidince hesap yapıyorum tamam mı? O zaman çıkartıyorum.
Çok mantıksal bence de. Üzmeyin dolandırıcıları.
Aynen. <laughs>
<laughs> Adamların hevesini kırmayın.
Yok o adam yanlış yapmaz.
Yok yapma.
Aynen.
Yengeye bile yapmamış 7 tane yani milli takımı halı saha kadrosunu çıkartmış.
Aynen aynen. Maşallah aynen. Ha.
Abla çok pardon da adamın nesine maşallah dedin?
Çalışmış adam baksana hala çalışıyor. Çalışkan adam.
Maşallah subhanallah.
Çalışkana maşallah diyeceğim. Ha. Böyle mi gidek böyle mi?
Böyle geç.
Ha. O kadar.
Aa, dev aynasında mı görüyorsun sen kendini yoksa?
Ay bu ben miyim?
Ay kaç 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 kaç.
Ne güzel ya hiç tanıdık yok var ya şuraya gidelim şimdi o surların orada bir çay içelim. Senle.
Kimsecikler yok mahalleden, hiçbir yerden.
Yok vallahi. Aynen ya. Ay oh be bir rahatlık varmış ya.
İyi ki de böyle burası ya.
Ha ya. Lan. Lan. Dur. Benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Allah Allah, hayal görmeyelim.
He?
Hayal olmasın.
O gerçek mi ya?
Yok ya, değildir.
Baksana.
Ben inanmıyorum, burada da bulmazlar bizi herhalde.
He? Aa.
Yok ya, şakadır o ya.
Baksana bak bak oraya bak.
Benziyordur abla ya.
Aa. Aa. Sen ne arıyorsun burada?
Aa,
Ya sen niye benim her yerde karşıma çıkıyorsun ya?
şu ağzını açsana bir bakayım. Ağzını değil, maskeni çıkar.
Sen ne zaman geldin buraya?
Ben sabah geldim.
Niye geldin?
Kahvaltıya geldim.
Sen benim geleceğimi mi duydun buraya? Doğru söyle.
Yo.
Nasıl yok? Nereye gitsem sen varsın. Nereye gitsem sen.
Herhalde kokunu aldım.
Bence de yani. Pancar pişiriyorum sen varsın. Onu pişiriyorum sen varsın.
Aa. Şaşırdım şaşırdım. Hadi otur otur.
Ben de çok şaşırdım. Hadi çay söyle de içeyim, acıktım ben he.
Hadi otur. Tamam söylüyorum, otur otur, kaynıyor.
Ha. Benimle ilgilen, ben senin misafirin sayılırım. Ben sonradan geldim çünkü.
Öyle olur değil mi?
Herhalde yani.
İyi.
Bak ne aldım.
Ay çok güzel.
Kapıda dedim köpek sevmiş ayran içer dedim.
Ay ne güzel köpüklü köpüklü.
He. Şey ayranı sen alıverirsin, bunda içerim.
Ha, öyle yaparım.
Tabii.
Benim inekler var ya.
Artık kurallar değişti Sevim, baksana sen kendini acındıra acındıra ta Fatih'e gelmişsin. He.
Yok ya, olan getirdi beni. Gitti biraz dolaşmaya.
Aman birileri getirmiş sonuçta.
Ha, yoksa ben gelemem biliyorsun, durum yok.
He. Çeksene şöyle şöyle al şöyle. Vay be.
Hepinizi öpüyorum. Nereye gitsem sizinle paylaşacağım. Hoşça kalın, mutlu kalın. Videomu paylaşmayı unutmayın.